Kıvanç Tatlıtuğ'dan beklenmedik hareket. Haluklevent arayan Kıvanç Tatlıtuğ ile eşi Başak Dizer Tatlıtuğ, bin ailenin iki aylık gıda paketi ihtiyacını karşılamak istediklerini belirttiler. Çift bin aile için iki ayda iki yüz seksen bin lira para harcayacak. Helal olsun gerçekten. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.